Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 5 Eylül 2023 günlerden Salı. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim arkadaşlar. Biliyorsunuz Bursa At Yarışları analizimiz olmuştu. Talihsiz bir şekilde ilk ayaktan yattık arkadaşlar. Onun haricindeki bütün atlar birinci atlarımız geldi. İkinci ayakta 3 numaralı Bahar, Bahir. Yine 3. ayakta 4 numaralı Al da Gör. Yine ısrarla birinci at vermiştim. Yine 7 numaralı Senhar, içinden tek geçmek geliyor demiştim. Ve o da birinci safkanımızdı. İlk ayak zaten çok kalabalık olduğu için, karışık olduğu için çok safkana yer vermiştim. Umarım sizler yazmışsınızdır. Gerçekten çok kolay bir altılıydı. Bulunabilecek bir altılıydı arkadaşlar. Özellikle birinci altılı ganyan çok çok kolaydı. Ama olmadı arkadaşlar. Birinci altılıda şöyle söyleyeyim. Birinci altılıyı oynamadım ama 4 tane tekim vardı. <laughs> Bir 10 numara dördüncü ayak altılı 14.300 lira verdi. Gerçekten yazık oldu. Tabii ki kısmet arkadaşlar. Herkes kısmetini yer. Çok da hırs yapmaya gerek yok. Özellikle bir şey bulamadığımız zaman sonuna kadar hırs yapmamıza gerek yok. Altılılar bitmez. Önemli olan seviyemizi bozmadan, hırs yapmadan ilerlemek. Yoksa altılı ganyan dünyanın en güzel oyunu. Yeter ki hırs yapmayalım. Yeter ki hırslanmayalım arkadaşlar. Hırslandığımız zaman özellikle çok şey kaybedebiliriz. Ben akşam yarışları analizlerime geçiyorum sevgili yarışseverler. Kocaeli'de 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla start alacak 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla start alacak ikinci altılılar. Ben ikinci altılının ikinci ayağında özellikle beğendiğim safkana rakip bulamadım arkadaşlar. Tabii ki tayların hepsi birbirinden güzel ama özellikle son yarış performanslarını değerlendirdim. Galoplarını değerlendirdim. Özellikle Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait 2 numaralı Süper Sweet isimli safkanı ben riske ederek altılı ganyanın ilk ayağına ikinci altılılarda evet banko olarak öneriyorum. 2 numaralı Süper Sweet isimli safkanı Muhammed Mir Bilgin İdaresi'nde günün bankosu olarak öneriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Bu yarışta da özellikle 3 numaralı Taceddin Bey'i rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yani kalite olarak biraz daha bana göre kaliteli safkan izlenimi veriyor. Zaten anne babası Turbo arkadaşlar, bu safkan baba kanatlı bir Özgün'e dayanıyor. Bir Özgün an temsilcisi 3 numaralı Taceddin Bey. Bugün Mehmet Kaya idaresinde önceliği bu safkana verelim. Yine ikinci şanslı safkanım yine Turbo temsilcisi 6 numaralı Nazlı Çocuk.
Bugün Mustafa Çiçek idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Ben 5 numaralı Tekport Cihangir. Bugün özellikle altılılara yazılmasından yanayım arkadaşlar bu safkanın da. Bugün üçüncü şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Rimer Bey, 1 numaralı Gürsuyum, ben 4 numaralı Agah Bey de diyeceğim. Yine altını çizerek yani sürpriz arayan arkadaşlarıma da yine Bitirim Karınca'nın tayı 8 numaralı Bitirim Kralı da bugün Aprantisi Sadık Altay idaresinde koşunun sürpriz ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanlarda 3. ayağa geçiyorum. 2. altılılarda. Altılı ganyan 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı 5 yarış ile devam edecek. Burada da 10 numaralı Sinoplu Merve esasen bu gruptan çok kaliteli, çok nitelikli bir safkan. Ara vermişti, yarış gördü. Ben özellikle galoplarında beğendim. Ayağını bastığı yeri bilen safkan, Sayın Hakkı Tarık Dikenci'ye ait bir safkan. Bugün Nurettin Şen idaresinde piste çıkacak. Kendisini çok iyi tanıyan jokey arkadaşımız Nurettin Şen arkadaşımız idaresinde ilk şanslı safkan konumunda bugün. Birinci şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Canım Çıtır. Evet, Safkan'da bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. 1 numaralı Bal Melda, bir Balıkan temsilcisi olduğu unutulmamalı bu safkanın da. Yine 5 numaralı Şirin mi Şirin. Evet arkadaşlar. Evet, 5 numaralı Şirin mi Şirin, 4 numaralı Gurbet Ateşi ve 9 numaralı Oğulşah isimli safkanlar. Oğulşah arkadaşlar yeri olan arkadaşlarımız çok sürprizde yazabilirler. Yani çok büyük oynamayan arkadaşlarım bunu yazmayabilirler. Kafama takılan bir safkan, takip ettiğim bir safkan. Bu yarışı olur mu bilmiyorum ama eli kulağında bir safkan. Bu safkana dikkat edelim diyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte bir maiden mücadelesi olacak. Burada da 10 numaralı The Best isimli safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim Mertcan Çelik idaresinde. Yine 1 numaralı After Ben, özellikle takibimdeki bir safkan. Bugün sürpriz şansına sahip ikinci şanslı ismi bu safkana vereceğim. Yine Dajin temsilcisi 6 numaralı Miss. Evet, Miss Karaköprü Kadir Tokaçoğlu idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli sevgili yarışseverler. Ve son isim olarak da ben 9 numaralı Sun Is Up isimli safkanı geniş oynayan arkadaşlarıma öneriyorum.
Ve altılı ganyanın 5. ayağı. Evet arkadaşlar, 5. ayak analizlerimi geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz pazar günü sizlerle uzun zamandır görüşememiştik. WhatsApp grubumuza büyük indirim yaptım. Yani geçen seneki fiyatlardan size grubumuza giriş için fiyat vermiştim. Yani grubumuz normalde aylık 200 lira, 3 aylık 600 lira. Bir senelik arkadaşlar tabii bir senelik diyorum, 3 aylık 600 lira, 6 aylık da 1200 lira şeklinde. Ben sizlere grubumuza giriş üyeliğimizi bir ay 150, bu hafta sadece geçerli olmak üzere bir ay 150, 3 ay 400, 6 aylıkta 600 lira şeklinde. Evet, bu hafta sonuna kadar geçerli. Bu haftadan sonra arkadaşlar fiyatlar bu fiyatlardan olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. WhatsApp grubumuzda tahminlerimi her gün sıralı olarak şablon şeklinde sizlerle paylaşmaktayım. Yine altta da küçük altılı analizimiz, yani büyük altılıdan kırptıklarımı küçük altılı şeklinde aşağı yansıtıyorum. Grubumuza katılmak istiyorsanız telefon numaram 0532 601 54 86 sevgili yarışseverler, grubumuza katılmak isteyen, bana destek vermek isteyen yarışsever arkadaşlarım beni arayabilirler. Ve altılı ganyanın 5. ayağında 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şart 4 yarışında esasında kumda bu mesafelerde ben bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim bir safkan var. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Grand Treasure. Bugün bu rakiplerinin normal şartlarda geçmesi lazım. Banko versem mi diye elim gitti bir ara ama ilk ayakta 2 numaralı Süper Sweet'i ben tek geçtim bugün. Evet, bugün benim öncelikli şans vereceğim isim 2 numaralı Grand Treasure olacak altılı ganyanın 5. ayağında. Yine 6 numaralı Doğu Prensi, form durumunu çok beğendiğim bir isim ve Sayın Eray Hazar'a ait 3 numaralı Kara Akrep'te bu koşuda yine sürpriz şansı tanıdığım isimdir. Yani 2-6-3 sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışında yine içimden esasında tek gelen bir isim var. Sürpriz çıkacağını, hatta 8-10 lira civarında bir ganyanın çıkacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, özellikle anne babası Börühan'a dayanan bir kanattı. Safkan aynı Börühan gibi kafa yapıyor. Arkaya düştüğü yarışta yine öne geldi Mehmet Kaya idaresinde. Çok beğendim. Özellikle o Börühan huyunu çok beğendim Safkan'ın. Tabii ki olmayabilir ama benim bugün Tasnifim, benim görüşüm diyeyim arkadaşlar. Öncelikle şanslı isim olarak değerlendirilmesi gerekir. Sultan the Fost yavrusu Börühan torunu 2 numaralı Sarnıç Kaya'yı bugün Mehmet Kaya idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Biliyorsunuz Gülercilerden almışlardı Kayalar Börühan'ı ve aldıktan sonra efsane bir safkan olmuştu. Çok büyük para kazanmıştı. Yavuzhan'dan sonra en çok para kazanan tayları konumuna gelmişti Börühan. Bu safkanda onun torunu arkadaşlar. Bugün 2 numara Sarnıç Kaya'yı öncelikle şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 8 numaralı Muhbir. Form durumunu çok beğendiğim bir isim. Özellikle anne kanattı. Benim beğenimi kazandı. Simsim yavrusu yani Tekilioğlu torunu. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 5 numaralı Sarraf Şah ve 6 numaralı Gencetay sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Arkadaşlar özellikle izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, evet videolarıma beğeni atmanızı sizlerden rica edeceğim. Bunu her seferinde söylüyorum ama destek vermeden ben karşınızda olamıyorum. Sizler bana destek vermeniz lazım. Özellikle beni dinlemek istiyorsanız sizler bana destek vermeniz lazım ki ben de sizlere destek vereyim arkadaşlar. Bu konuda duyarlı olmanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.